Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel ve yeğeni Gamze Erçel'in ailesinden yepyeni görüntüler getirdim. Herkes Aylin Mavi'yi çok seviyor ve sık sık bu tarz paylaşımlara bayılıyor. İşte sizler için Hande Erçel'in yeğeninden muhteşem bugüne özel kareler. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.